Başkan Muhittin Böcek'in açılışını gerçekleştirdiği Doğu Garajı Kültür ve Ticaret Merkezi, elli dokuzuncu Antalya Altın Portakal Film Festivali için sahnelerini sanatseverlere açtı.
Doğu Garajı'nda böyle bir ortamın olması beni çok sevindirdi. Salonlarının ferahlığıyla ayrıca da izleyicilere keyif vermekte.
Her gün bir filme gelmeye çalışıyorum şu anda. Bugünkü ikinci filmimde. Güzel bir deneyim oluyor benim için.
Altın Portakal'ın festivali oldukça güzel. Her yıl oluyor zaten. İnsanlara sinema hakkında bir şey katması çok güzel ve özel bir şey bence. Özellikle şu devirde.
Benim protez bacağımmış. Engellilikten dolayı da bilet hakkım olduğunu duydum. Belediyeye ayrıca teşekkür ederim.
Çok rahat yürüyerek gelebileceğim, işte tiyatro, bu tür etkinlikleri görebileceğim bir yer olması beni çok mutlu etti. Bir sözü var Muhittin Başkan'ın, çok hoşuma gittiydi. Bizim kendi paramızla yaptığımız şeyler değil, elbette ki devam etmeli diye. Gerçekten çok teşekkür ediyorum böyle düşündüğü için.
Antalya için çalışıyoruz.